Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi süslü cümlelerle, bir takım atraksiyonlarla ve su kurnazlıklarıyla ekonomi anlatmaya çalışıyorlar bize. Bu yani Türkiye için de böyle, dünya için de böyle değerli arkadaşlar. Amerika için de böyle, Türkiye için de böyle. Neymiş efendim? İşte nöro yaklaşımlar, bilimsel vesaire anlaşılmaz cümlelerle atlatacaklarını zannediyorlar. Yemiyoruz beyler. Yani bir takım insanları, garip kurabayı kandırırsınız ama ben şimdi size asıl unutmak istediğiniz şeyi hatırlatayım. Hem yurt içi için, Türkiye Cumhuriyeti için hem de yurt dışı için, Amerika için. Hiç dile getirmediğiniz, korktuğunuz ve o yüzden de süslü cümlelerle üzerini kapatmaya çalıştığınız şeyi ben size hatırlatayım. Şimdi istediğiniz kadar süslü cümle kurun. Efendim şu anda en tehlikeli şey enflasyonmuş. Yok. Enflasyon şu anda Türkiye'de enflasyon yok ki, ciddi bir enflasyon. Amerika'da da yok. Enflasyon var diye insanları kandırmaya çalışıyorsunuz süslü cümlelerle. Neymiş efendim? Enflasyonla mücadele edeceklermiş. Beyler, enflasyonla nasıl mücadele edeceksiniz? Hele bana bir anlatın. Enflasyon nedir? Cevaplayın. Enflasyonla nasıl mücadele edilir? Cevaplayın. Şimdi hemen kabaca söyleyeyim. Bizim başlıca enflasyonumuz nedir? Arz eksikliği enflasyon yapar. Arz fazlası enflasyonu düşürür. Yani ucuzlatır. Bir de talep fazlası enflasyon yapar. Yani talep enflasyon dediğimiz. Yani 3 birim üretilir, 5 birim talep olur. Bu talebe yetişmek için fiyat yukarı artar, dengeleme yapar, sürekli artar. Peki başka? Maliyet enflasyonu. Ama maliyet enflasyonu dediğiniz şey biraz sonra söyleyeceğim şeyden farklı değil. Şimdi enflasyon bir de konformist, yani konfor kaynaklı, gelişmişlik kaynaklı, iş gücünün pahalanması kaynaklı bir enflasyon vardır. Ya bunlar küçük rakamlardır. Arkadaşlar şimdi bir ürünün fiyatı <clears throat> diyelim ki 5 lira, talep fazla oldu, 6 lira olur, 7 lira olur, 10 lira olmaz ve her yıl üst üste olmaz. Bu arada ithal yurt dışından ya da yan firmalardan üretimler gelir, bu dengelenir, fiyat artışı durur. Böyle bir şey yok ki bizde. Her gün ısrarla üst üste gelen. Ha. Şimdi korktuğunuz, anlatmak istemediğiniz, kimsenin de hatırlatmasını istemediğiniz cümle şu.
Türkiye'de de, Amerika'da da, Avrupa'da da enflasyon yok. Yok kardeşim. Bir bölümü enflasyon ama diğer bölümü develüasyon. Siz 50 yılda basmadığınız, 60 yılda basmadığınız parayı bir gecede basıp 1 trilyondan 9 trilyona çıkartın bütçeyi. Ondan sonra enflasyon olmasın diye bekleyin. Öyle bir şey yok. Avrupa için geçerli. Avrupa biraz daha az bastı. Yani Amerika'ya göre daha böyle %40, %30. Onun için Avrupa'nın düzelmesi daha kolay olacaktır. Sen şimdi 1 trilyondan 9 trilyona çıkar dolaşımdaki parayı, milletin cebindeki parayı çal, bütün dünyanın cebindeki parayı çal, ondan sonra enflasyon var diye bağır. Neyin enflasyonu var? Şu anda Amerika cambazlık yapıyor. Normalde %100'ün üzerinde olması gereken enflasyonu ses çıkartarak %15'lerle 20'lerle atlatmaya çalışıyor. Yemezler. Yemezler. Devam edecek. Şimdi asıl sıkıntı şu. Ben sizi göreceğim yeni yılda. Milleti dolandırıyorsunuz, atraksiyon yapıyorsunuz, devalüasyonları, para basmaları, milletin cebinden çaldığınız hırsızlığı gizlemeye çalışıyorsunuz. Faiz indirimi başladığında ben sizi göreceğim. Düne kadar tek paraydınız, iletişim sorunu vardı. İstediğiniz gibi hareket ettiniz. Faizleri indirip parayı istediğiniz yere kanalize ettiniz, yönlendirdiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Ensenizde kocaman bir sopa var. Kripto para sopası. Şimdi Kasım ayından itibaren faizlerin düşme veya da artmasının durması başladığı andan itibaren kripto paralarda şok yükselişler başlayacak. Ne yapacaksınız? Parayı nasıl yönlendireceksiniz iç piyasaya? Yönlendirebilecek misiniz? O zaman hem enflasyon olacak, hem develüasyon olacak, hem de faizleriniz yüksek olacak. Yani nasıl yapacaksınız ben merak ediyorum. Dolayısıyla anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Dikkat ederseniz Tayyip Erdoğan da Amerika'da, IMF'de herkes bir yerden kaçıyor. Bir cümleyi kullanmıyorlar. Yani onu kullanmamaya özen gösteriyorlar kendi kendine. Develüasyon kelimesini geçirmemeye dikkat ediyorlar. Yemezler. Bu defa ensenizde kripto para gibi bir sopa var. Herkes ayağını denk alacak. Yani Nebati'nin de yaptığı gibi süslü cümlelerle öyle geçiştirme şansınız yok beyler. Ayağınızı denk alın. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.